Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Browning çakısının tanıtımını yapacağım. Şöyle elimde kutusu var. Daha demin bir tane daha video çekmiştim. Ama maalesef ki videoyu beğenmediğim için tekrardan aynı çakının tekrardan tanıtımını çekiyorum. Büyük ihtimalle bugün kaç Eylül bilmiyorum. Ama 2 gün içinde ben videoyu paylaşırım ve siz de izlersiniz. En başta sizden şu konu için çok özür diliyorum. Yaklaşık 20 gündür video atamıyorum. Bunun için gerçekten kusura bakmayın. Bazı aksaklıklar oldu, bazı çekemedim durumlar oldu. O yüzden yapamadım arkadaşlar. Gerçekten hani affıma sığının, çok uzun bir süre videosuz bıraktım sizleri. İzleyemediniz, sizin de canınız sıkıldı. Ama şimdi yeniden başlayalım. Önce bu çakının tanıtımını yapacağım. Ondan sonra bir adet daha çakı var. Birkaç tane daha kelebekler var. Onların hepsinin tanıtımına başlayacağım. Şu şekilde de şöyle kenarlara kutular koydum. Bazı markaların. İşte burada mermiler var. Burada Türk bayrağı koydum. Bu şekilde bir stüdyo yapayım dedim en başta. Bir de arkadaşlar şöyle bir açıklama yapmak istiyorum sizlere. Hepiniz, daha doğrusu çoğunuz benden sürekli sürekli işte abi yüzünü göster videolarda falan diyorsunuz. Ben yakın bir zamanda arkadaşlar sadece sırf sizler için çatıda oda yapacağım kendime. O odaya stüdyo yapacağım. Stüdyoda videoları çekeceğim. Videolarda da sürekli tabii ki de kendi yüzümü göstereceğim. Artık hani bu şekilde videolar olmayacak. Ama tabii ki de bu bir iki ay içinde olacak yani. Daha zaman var bu iş buna. O yüzden şimdiden haberini vereyim dedim. Dilerseniz kutunun tanıtımına, pardon çakının kutunun tanıtımına başlayalım arkadaşlar. Ama gerçekten kutuyu da bir tanıtmak gerekiyor. Şimdi Browning zaten bildiğiniz üzere silah markası. Bir de çakılarda da böyle bir yani ürünleri var, modelleri var. Zaten kutusunda görüyorsunuz şu şekilde. Gerçekten çok güzel bir kutusu var. Hani lüks gösteriyor. İçindeki acaba ne çıkacak içinden, acaba hani nasıl bir çakı çıkacak? İnsan merak ediyor yani. Gerçekten ben içinde ne olduğunu bildiğim halde hani sürekli böyle çıkarıp bakasım geliyor. Şöyle iterek açıyorsunuz arkadaşlar kutuyu. Şöyle bir çakı karşılıyor bizi. Yeşilimsi renk. Browning'in burada zaten markası mevcut. Bir tane parakort ip var. Şu şekilde bir kadifeden bir sünger var. Çıkardığımız zaman özel yer yapılmış. Gerçekten çok başarılı bir kutu arkadaşlar bu arada. Gerçekten başarılı bir kutu. Kutuya çok önem verilmiş. Elimize aldığımız zaman parakort ip, yani bu ip paraşüt ipi diye geçebiliyor arkadaşlar bir diğer adıyla. Gerçekten güzel bir ip. Asla kopmayacak bir iptir. Hani kopabilir diyenler bilmiyorum. Ben gerçekten inanmıyorum bu ipin kopacağına. Kesseniz bile gerçekten çok zor kopar.
Eğer ki sağlam bir ip istiyorsanız bu ip gerçekten sizin işinize yarar. Şu bir adet şurada zaten ipi koymak için bölüm bulunuyor. Bir adet kemere takmak klipsimiz var. Şu şekilde bir model sağlanmış yandan bakıldığı zaman. Çok farklı bir yüzü olan bir bölüm karşılıyor burada yeşil. Yeşil ve gri renkten yapılmış, mat gri. İki farklı açılış şekli var. Bir aşağı çekerek, bir de şuradan şöyle atarak arkadaşlar. İttirerek yani. Şurada modeli mevcut. Görüyorsunuz. Başlıkta da görmüşsünüzdür illaki zaten. Çakıyı gerçekten arkadaşlar öneriyorum. Şu an piyasada fiyatları da istiyorsunuz bu arada benden. Fiyatı da söyleyeyim. Yaklaşık 180-190 TL gibi bir fiyatı var. Eğer benden almak isterseniz, benim sayfamdan almak isterseniz 160-165 TL gibi fiyatlara satıyorum. Şöyle namlusun süngü namlu mu diye geçiyordu. Yani ona benzetilmiş biraz. Biraz onu andırıyor. Alyan şurası gördüğünüz gibi arkadaşlar. Alyanla sıkabilirsiniz. Eğer bıçakta bir gevşeme olursa, bir sıkıntı olursa orayla sıkıp gevşetebilirsiniz. Şöyle ipini de görüyorsunuz. Kutuya tekrardan koymak istediğimiz zaman arkadaşlar şu şekilde itip koyabilirsiniz. Bir de arkadaşlar yakında bir çekilişimiz olacak. O çekilişe hepinizi bekliyorum. Instagram'dan beni takip edin kesinlikle. Çünkü sürekli çekilişler orada yayınlanacak. Haberiniz olsun şimdiden. Bir hafta içinde veya 3-4 gün içinde sayfada çekiliş başlayacak. Siz de en baştan yerinizi alın. Gösterdiğim gibi arkadaşlar ürün bu şekilde. Burası da siyah zaten. Tekrardan kutusuna koymak istediğimiz zaman şöyle koyabiliyoruz kolayca. Böyle gerçekten güzel bir kutusu var. Bir de arkadaşlar gerçekten önerebileceğim bir çakıdır. Onun da altını çizmek isterim sizlere. Benden alabilirsiniz eğer ki almak isterseniz. Ama bu arada gerçekten kapıda ödemem yok. Çünkü dükkanım olmadığı için kapıda ödeme getiremiyorum. Zaten bugüne kadar çok fazla kargo verdim. Hatta o kargolardan biraz bir size göstermek istiyorum. Videoyu durdurmayacağım. 10 saniye bekleyin. Evet arkadaşlar. Şimdi geldim tekrardan. Şimdi şu şekilde hemen gösteriyorum kağıtları. Bakın. Bunlar hep, yani fazla adresleri göstermek istemiyorum. Bunlar hep benim PTT ile gönderdiğim kargo kağıtlarım. Bir 30 tane var burada.
PTT'nin bana vermiş olduğu form doldurma kağıdı. Yani arkadaşlar evde dolduruyorum sipariş verdiğiniz zaman. Evde paketliyorum ürünleri. Paketlemeyi de kendim yapıyorum tabii ki de. Şöyle PTT'nin kağıtları mevcut bir sürü. Görüyorsunuz poşetleri. Evde poşetlemesini yapıyorum, paketlemesini yapıyorum ve PTT'ye gönderiyorum. Kesinlikle bir dolandırıcılık veya başka bir şey yok. Amacım bu değil. Hani tamamen ekmek parası, tamamen biraz da bana katkı sağlasın. Sevdiğim işi yapıyorum sonuçta. Bu yüzden hani kimse güvensizlik yaşamasın arkadaşlar. Benden yana hiçbir sıkıntınız olmasın. Dilerseniz videoyu da kapatalım ufaktan. Şu kargo konusuna bir değinmek istemiştim. Değindim de zaten. Bir sonraki videoda büyük ihtimalle kelebek tanıtımları yapacağım. Yaklaşık bir 5-6 tane kelebeğim var. Onların tanıtımı gelecek. Daha fazla böyle videoların gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi bildirirseniz çok sevinirim. Gerçekten iyi veya kötü yorumlarınız benim için çok değerli. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.